Herkese merhaba. Ben bu hafta Vedat Türkali'nin Bir Gün Tek Başına adlı o ünlü romanı hakkında konuşmak istiyorum. Bir Gün Tek Başına'yı bundan yaklaşık 20 yıl önce okumuştum. Kitabı şöyle göstereyim aynı zamanda. 1970'li yıllarda Cem Yayınları tarafından yapılmış baskısıdır bu kitabın. Ben bu baskıdan okudum. Bu baskıyı da açıkçası hala özenle saklıyorum. Çünkü kapağı beni çok etkilemişti. Burada tek başına Kenan'ın İstanbul şehrine doğru adım attığını, yürüdüğünü, şehrin ve siyasal ortamın karmaşasıyla bir anlamda ve aynı zamanda içsel yolculuğuyla başa çıkmaya çalıştığını anlıyorsunuz. Kitabı okumasanız bile aslında bu kapak size bir şeyler anlatıyor. Ben de yıllarca bu evimizin kütüphanesindeki kitabın kapağını yıllarca seyrettim. Uzun süre okumamıştım. 20 yıl kadar oluyor. Romanı okudum ve romandan açıkçası okuduğum anda çok etkilenmiştim. Bunun bazı nedenleri var. Bu roman çok etkili bir romandır. Türk Edebiyatı'nda özel bir yere sahiptir. Bunların nedenleri üzerinde de bu konuşmada açıkçası durmak istiyorum. Şimdi bir romancı, şuradan başlayalım istiyorum. Bir romancı ilk romanıyla çok etkili bir eser ortaya koyabilir mi? Yani bunun yanıtı çoğu zaman olumsuzdur. Çünkü ilk romanlara baktığımız zaman genelde otobiyografik ögeleri çok taşıdığını görürüz. Yani yaratıcılık daha çok kurgusal yetenektense yaşamsal öze yöneliktir. Yani kişi, yazar bir şeyler yaşamıştır, insanlar tanımıştır, ailesinde insanlar vardır. Bu insanları biraz değiştirerek, farklılaştırarak anlatma yoluna gider. Yani bu Dostoyevski'de bile böyledir açıkçası. Otobiyografik unsurların olmadığı ya da daha kısıtlı olduğu bir roman yazmak ve üstelik bu bir ilk roman, tabii onu da hatırlatalım, ve bu ilk romanın çok etkili bir roman olarak ortaya çıkması. Bu Vedat Türkali'nin açıkçası becerisi ve aynı zamanda şansı oldu diye düşünüyorum. Çünkü Vedat Türkali'nin başka romanlarını da okumuş biri olarak okuduklarım arasında en etkili romanın hala Bir Gün Tek Başına romanı olduğunu düşünüyorum. Ve Türk edebiyatı içinde okuduğum romanların içinde de Bir Gün Tek Başına'nın ayrı bir yeri olduğunu düşünüyorum. Bir Gün Tek Başına da Vedat Türkali ne anlatıyor?
Merkeze Kenan adlı bir karakteri oturtur romanın merkezine. Kenan gençliğinde sol hareketle, sol siyasal hareketle ilişki içine girmiş, felsefe öğrenimi görmüş bir kişidir. Fakat iradesi çok güçlü değildir. Çok mücadeleci bir kişiliği de yoktur. Dürüst olmasına rağmen, onun dürüstlüğünden daha sonra bahsedeceğim. Dolayısıyla bu mücadeleyi çok aktif şekilde sürdürmemiştir. Zamanla evlenmiş, Nermin adlı bir kadınla evleniyor. Hatta Zeynep diye bir çocuğu da oluyor. Bir kitapçı dükkanı açmış ve kendisine küçük burjuva diyebileceğimiz bir hayat kurmuştur. Zaman zaman da kendisine parasal açıdan destek veren bir arkadaşı vardır. Rasim adlı bir arkadaşı vardır. İdeolojik olarak onu çok sığ, çok basit bulmasına rağmen, yani sol siyasal hareketle hiçbir ilişkisi olmayan bir karakterdir bu Rasim. Daha çok düzen adamı gibi görünür. Onunla ilişkisini de bir taraftan sürdürmektedir. Şimdi bu kısım aslında yazarın sol hareketle bağını tam anlamıyla kuramamış Kenan'ın yaşamıyla ilgili anlattığı kısım. Esas romanın hareket kazanması, bir devinim kazanması romanın Kenan'ın Günsel adlı kızla tanışmasıyla gerçekleşir. Kenan bir arkadaşıyla birlikte gittiği bir meyhanede Günsel'le tanışır. Günsel sol hareketin içinde doğrudan yer alışıyla, böyle atılgan ve aktif yapısıyla dikkat çeken bir kızdır. Ve yaşça Kenan'dan da epeyce küçüktür. Çünkü Kenan orada yanlış hatırlamıyorsam 40'lı yaşlarının başındaydı. Henüz 20'li yaşlarda bir genç kızdır Günsel ama çok aktiftir ve iradelidir aynı zamanda. Yani burada Kenan'la Günsel arasında hemen mücadeleci yapı, irade açısında bir farklılık ve bir tezat olduğunu görürüz. Bu tezata rağmen Kenan Günsel'e aşık olur ve Günsel'le aralarında bir ilişki başlar. Türkiye'de de bir şeyler oluyordur bu arada. Yani roman hiçbir zaman, şunu söylemeliyiz, roman hiçbir zaman Türkiye'deki siyasal atmosferi merkeze alan tam anlamıyla bir roman değil. Daha çok kişiler üzerinden hareket ediyor. Kişiler üzerinden toplumsal olayları vermeye çalışan bir roman. Türkiye'de de bir şeyler oluyor zaman içinde. Yani biz romanı okurken Günsel'le Kenan'ın ilişkisi, zaman zaman meyhanelerde insanların ülke hakkında fikirlerini söylediğine tanık oluyoruz ve ikisinin ilişkisine tanık oluyoruz.
Ama geri planda da siyasal ortamda Demokrat Parti iktidarının açıkçası sonu yaklaşmaktadır. Demokrat Parti yavaş yavaş iktidarı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu anlamış, işi tahkikat komisyonu kurmaya kadar götürmüştür. Bunlar roman içine yansıyor. Tabii yavaş yavaş gerilim arttıkça, yani siyasal olaylarda 1960-27 Mayıs ihtilaline doğru ilerlerken Günsel'le Kenan'ın ilişkisi de belli oranda aslında sekteye uğramaya başlıyor. Günsel Kenan'dan hamile kalıyor ve ondan bir çocuk beklemeye başlıyor. Ancak yakın çevresi, arkadaşları Kenan'ın bu küçük burjuva, tam anlamıyla sol siyasal harekete katılmamış bir karakter olması dolayısıyla bu küçük burjuva yaşamından da hareket ederek onunla ilgili bir dedikodu aslında başlatıyorlar. Kenan'ın polis olduğundan şüphelenmeye başlıyorlar. En sonunda Günsel de romanın bir yerinde buna inanmaya başlıyor ve Kenan'ı terk ediyor. Kenan bunun sonunda ruhsal bir bunalım geçiriyor. Hatta <laughs> bu romanın aslında enteresan yönlerinden biri, eşi Nermin ve kızı Zeynep'e şiddet uyguluyor. Ve Günsel'e sonunda bir mektup yazıyor ve en sonunda da intihar ediyor. Şimdi romanın genel olarak çatısını bu şekilde kurabiliriz. Tabii birçok ayrıntı vardır romanın içinde, okuyanlar görecektir. Romanı ele almamız gerekirse en başı, en etkili yönlerinden bahsedeceğim. Bir kere Kenan, yani romanın merkezindeki karakter bir anti kahramandır. Üstelik az önce söylediğim gibi aşık olduğu kız, yani Günsel'le aslında taban tabana zıt bir duruşları vardır hayat karşısında. Kenan zayıftır, Günsel daha iradelidir, daha mücadelecidir. Kenan mücadeleci olmadığı için eksikliğini bilir ya da görür. Bunu çok açık bir şekilde romanın içinde de görüyoruz. Anti kahramanı romanın merkezine almak, yani güçlü olmayan kişiyi, ki bu güçsüzlüğünün kendisi de farkındadır, merkeze alıp dürüst şekilde anlatabilmek çok önemli bir şey. Şimdi yıllar önce eleştirmen Füsun Akatlı'nın kitabını şöyle göstereyim. Değerli bir yazı kaleme almıştı Bir Gün Tek Başına'yla ilgili. Ondan küçük bir alıntı yapacağım.
Diyor ki yazısında Füsun Hanım, zayıf, eksikli, yanlışlı bir kişinin romanın baş kişisi olması çok az rastlanan bir durum. Aynı zamanda başarılması zor bir iş. Kenan'ı kişiliğinin en ince ayrıntılarına kadar yermeden, savunmadan tanıtmak ve okuyanı hiçbir yargıya koşullandırmaksızın bir insanlık durumuyla karşı karşıya bırakmak, salt bu romanın başarısı olmanın ötesine geçerek sanatın anlamıyla, işleviyle ilgili sağlam bir yaklaşıma işaret ediyor. Gerçekten roman, Kenan'ın önceden hazır olan kalıplardan birine sığdırılıp özetlenmesine izin vermiyor. Evet, zaaflarıyla ve dürüst şekilde anlatılmıştır kişi bir kere. Bu en önemli başarılarından biridir romanın ve bir anti kahraman romanın merkezindedir. Bunun dışında romanın güçlü yanlarından biri aslında yazar Vedat Türkali'nin, yani yazarın kurguladığı devrimci bir idealin roman içinde yansıtılmasıdır. Yani bir devrimci kuşağı anlatırken yazar üç tane kişi ya da karakter üzerine bir nevi ideal inşa etmiştir. Bunlardan birincisi aslında sol siyasal hareketi hiçbir zaman tam anlamıyla karışamamış olan Kenan karakteridir tabii ki. Yani o küçük burjuva olmayı seçmiştir. Hatta yaptığının hatalı bir şey olduğunu bile bile bunu yapar. Burada gerçek anlamda mücadelenin gereğini yerine getiremeyen kişi vurgulanmış olur. İkinci bir karakter Günsel'dir. Günsel yılmadan mücadele eden, umudunu her zaman koruyan kişidir. Bu da bir anlamda devrimci ideal için bir önem taşır. Bir üçüncü karakter daha vardır. Bu aslında geri planda bir karakterdir ama ben bundan da bahsetmiş olayım. O da baba karakteridir. Baba diye belirtilen ise aslında en olgun devrimci ideali yansıtan, bütün aşamalardan geçmiş bir kişidir ve danışılan insandır romanın içinde. Yani romanı okuyanlar ya da romanla ilgili bir takım yazıları okuyanlar orada Doktor Hikmet Kıvılcımlı'yı kastettiğini hatırlayacaklardır yazarın. Bu üç aşamalı bir idealin aslında karakterler vasıtasıyla verilmesi gibi düşünülebilir. Çünkü Mücadele bir anlamda yazara göre böyle bir hareket için en önemli unsurlardan biridir. Şimdi bu idealin karşısında, bu ideal bu üç karakterle birlikte verilmeye çalışılır. Ama bu idealin karşısında da tabii toplumsal düzen bir taraftan yozlaşmaya başlamış biçimde kendisini göstermektedir. Ve bu yozlaşan toplumsal düzenin zaman zaman mizahi unsurlarda taşıyarak, yani okuru güldürerek verilmesini sağlayan da bir kişi vardır. O da Rasim karakteridir. Rasim yükselen kapitalizmi ve Kenan'ın doğrularını aslında bir taraftan önemsemeyen, onun tam karşısında olan ve farklı bir hayat öneren kişidir. Bu da bir anlamda yozlaşan toplumsal düzeni temsil eder. Yani şunu anlatmak istiyorum. Aslında roman kişileri romanı doğrudan doğruya inşa ediyor burada. Yani yazar toplumsal olaylara ve ayrıntılara yer vererek değil de kişiler üzerinden bir toplumsal atmosfer yaratmıştır ve 1950'li yılların Türkiye'sini bize vermeye çalışmıştır. Romanın en güçlü yanlarından biri de bir sanat eserinde olması gereken gerçekçiliğin kusursuz denecek bir biçimde kurulmuş olmasıdır. Bununla ilgili bir şey okuyacağım size yine Füsun Hanım'ın yazısından. Bu çok değerli bir ayrıntı. Diyor ki Füsun Hanım yazıda, sözünü ettiğimiz romanda Kenan'ın şöyle, Günsel'in böyle bir kişi olmalarından öte sizin benim kadar yaşayan, hatta belki kimilerimizden daha fazla yaşarlı olan kişiler olmaları ve bunun bir roman örgüsü içinde düzenli ve bütünlüklü bir biçimde aktarılabilmiş olmasıdır. İnsan gerçeğini aktarmak diyerek altını çizmek istediğim bu düzenli ve bütünlüklü sunuluşun önemi şuradan geliyor. Örneği aynı zamanda romanın gerçekliğine de bir örnek olmak üzere yaşanan hayattan vermek yerine romandan vereyim. Çok yakın bir ilişki içinde bulundukları halde Kenan ve Günsel birbirlerini bizim onların her birini tanıdığımız kadar tanımazlar. Biz Kenan'ın polis olamayacağını, Günsel'in Sermet'le yatmayacağını biliriz. Onlar bilmezler. Sanat gerçekten daha gerçek olmaya yöneliktir sözünün anlamı da bu olsa gerek. Bu çok önemli bir ayrıntı. Yani romanın en güçlü yönü aslında tam da gerçekçiliği merkeze ustaca oturtmasından geliyor.
Şimdi romanın sonlarına doğru, az önce romanı özetlerken söylemiştim. Romanın sonlarına doğru Günsel ve arkadaşları Kenan'ın polis olduğundan şüpheleniyorlar. Kenan da Günsel'in kendisini aldattığından şüpheleniyor. Biz Kenan'ın polis olmadığını biliriz. Bu ayrıntıya dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda Günsel'in Kenan'ı aldatmadığını da biliriz okur olarak. Ama onlar bu bilgiye sahip değillerdir. Tıpkı yaşamın içinde olan kişiler, karakterler gibi. Bu da çok değerli diye düşünüyorum. Bunun dışında romanın yine güçlü yanlarından biri Kenan'ın gerçekliği ve dürüstlüğü üstün bir güvenilirlik hissi yaratmasıdır. Yani o kadar dürüst bir karakterdir ki biz okur olarak onun inandırıcılığıyla ilgili en ufak bir şüphe duymayız. Füsun Hanım bununla ilgili de bir şey söylemişti. Onu da aktarmak istiyorum kısaca. Diyor ki bütün bunlara karşın dürüsttür Kenan. Önce kendine karşı dürüsttür. Kendi hakkında kendini kandırma eğiliminin hemen her zaman üstesinden gelebilmektedir. Sonra elinin altındaki parlak maddi olanakları tepebilmekte, karşısına çıkarılan olağanüstü fırsatlara duraksamaz sırtını dönebilmektedir. Ama bunlar onun kendisiyle barışıklığı için yeterli değildir. Küçük burjuva aydını etiketini taşımanın edilginliğinin ezikliği ağır basar diyor. Evet, bu çok önemli. Kendisine ve dolayısıyla okura bu derece dürüst bir çizgiden seslenen Kenan'ın sonu aslında Günsel'i de etkiliyor. Günsel Kenan'dan bir çocuk beklemektedir. Ve Kenan yaşamını yitirdikten, intihar ettikten sonra mezarlığa, Zincirlikuyu'ya gider ve karnındaki çocuğa mezarlıkta seslenir. Küçük burjuvadan bir devrimciye dönüşememiştir Kenan. Ve en sonunda bunalıma girip belki de yaşamına son vermiştir. Ama Kenan'ın yerine yaşamın devinimine, akışına doğacak yeni bir insan katılıyordur hayata. Yani onun çocuğu katılıyordur. Burada yazar en sonda da hareketin bir anlamda devinimin ve akışın devam edeceği mesajını bir şekilde vermeye çalışır. O son kısımdan, son sayfadan bir alıntı yapmak istiyorum. Türkali'nin romanından.
Niye ağlayamıyorum? O kadar çok şey var ki söyleyecek. Hep aramızda oldular. Bir kez daha tiksintiyle baktı çelenklere. Kenan'a da acıyarak bakıyordu ilk kez. Duramadı. Yıkılacağım. Döndü birden yürümeye başladı. Otlar, çiçekler arasında kanayan bir yerine basarak yürüyordu. Serindi. Bahar serinliği yüzünü okşuyor, ayıltıyordu. Kapıdan geçip yola çıkınca birden anımsamış gibi elini tayyörünün cebine soktu. Karnına, bebeğine bastırdı yavaşça. Yepyeni bir korkuyla ürperdi. Seni de alsalardı elimden, kiminle yan yana savaşırdım ben? Yeter mi gücüm bunca pisliğe karşı? Yıkılmamalıyız onun gibi bebeğim. Güçlü olmalıyız. Silahlı saldırıya yarın silahla karşı koyacakmış çocuklar. Yanlarındayız seninle birlikte. Ne yapardım ben sensiz? Baş kaldırmıştı. Gittikçe artan bir güven duygusuyla Zincirlikuyu kavşağına doğru yürüyordu. Islaktı gözleri. Bir asker aracı geçiyordu. Subaylar vardı içinde. Dizi dizi arabalar geçiyordu. Açık bir kamyona doluşmuş yapı işçileri vardı. Yorgun, dalgındılar. Güneş bulutlara girip çıkıyordu. Evet, kısacası Vedat Türkali devrimci ideali, devrimci bir umutla aslında yansıtarak romanı bir anlamda bitirmiş olur. Bu roman, tabii ben kendi açımdan bazı noktalarda analizler yapmaya çalıştım. Herkesin kendince farklı şeyler bulacağı son derece başarılı bir romandır. Bence Vedat Türkali'nin tabii ki başka başarılı romanları da vardır ama bence ilk roman olmasına rağmen hala Vedat Türkali'nin en başarılı romanı olmaya devam ediyor. Ve şunu da eklemek isterim. Türk Edebiyatı'nda yazılmış en önemli, en yetkin romanlardan biri olma özelliğini de hala bünyesinde roman taşıyor ve taşımaya da devam edecektir düşünüyorum. Okumayanlara tavsiye ederim. Sözlerimi burada bitirmek istiyorum. Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere.